Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir akşam rutini. Ay saçlarım, kaküllerim havaya uçtu. Şöyle şey yapayım. Evet, bugün sizlerle birlikte bir akşam rutini, hatta akşam değil gece rutini planladım. Gece rutini bir şeyler yapacağız. Odamda, işte salonda, mutfakta gibi gibi bir şeyler yapacağız. Şu anda saat 12.00 yani 0.00 12.00 yani 12 tam işte anladınız siz. 12 yani saat ve saçlarım bayağı bir havada. Bu arada arkadaşlar geçenki videoda yazdığınız yorumları gördüm. Bayağı güzel yorumlar <laughs> yazmışsınız. Gerçekten çok mutlu oldum. Saçları çok güzel ya da aşırı güzel olmuş gibi yorumlar yazmışsınız. Çok teşekkür ederim. Sizi buradan öpüyorum. Bugün biraz yorgunum ama sizin için bu videoyu çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi bir masama oturacağım. Şöyle. Burası benim masam. Masama bir oturacağım. Sonra bir şeyler yazacağım. Daha doğrusu sizlerle birlikte ajanda kullanımından bahsedeceğim. Bu ajanda kullanımını ben çok seviyorum. Çünkü nasıl diyeyim, mesela böyle takvimler, ben böyle işaretledim falan. Sonra mesela ben 8 Şubat'tan beri bir şey uçuyordum. 8 Şubat'tan beri diyetteyim. Mesela şöyle diyeyim, yeni bir hafta. Umarım güzel geçer yazmışım. 3 litre su içeceğim. Kahvaltı. Bugün soğuk sütle yulaf kuru üzüm mesela. Soğuk sütle yulaf yedim mesela 8 Şubat'ta. 9 Şubat'a geçelim. Kahvaltı, haşlanmış yumurta, yeşillik, peynir, tahıllı kıtır ekmek gibi gibi. Burada kilo verdiklerim işte 1 kilo verdim, 2 kilo verdim. Daha 2 kilo vermedim de 1,5 kilo verdim arkadaşlar. 3 gün içerisinde, 3-4 gün içerisinde. Mutluyum bu yüzden arkadaşlar. O yüzden bir şey diyemiyorum yani. Şimdi ne yapsak acaba? Bir dakika. Ayarlayayım ben. Şimdi bir şöyle bir testlere bakalım. Şöyle test. Ben şöyle bir şey çalışacağım. Noktalama işaretlerine. Öyle bir çalışasım geldi. Bir öğretmenim vermişti bana. Şuradan da bir kalem seçelim. Stabilo mi seçsek? Yo, ben şunlardan seçeceğim. Neredeydi onlar?
Tamam, bundan seçtim. Şöyle big. Çok tatlış. Şöyle. Çok şeker. Hadi bakalım çalışalım biraz. Şöyle gözüküyor ama birazcık çalışalım. Şöyle biraz çalıştım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çalıştım. Şimdi bir salona gidelim. Bir istediğim bir kanal var, onu açalım. Siz ne olduğunu bildiniz değil mi? Bildiniz ne olduğunu. Ay, karanlıkta kaldım. Bunu açtım arkadaşlar. English Club TV. Buradan bir şeyler izleyeceğim. O sırada da açık kalsın, kahve yapalım. Arkadaşlar ben bu filtre kahveyi kullanıyorum. Neymiş? Colombian Filter Coffee. Ben bunu kullanıyorum. Şu anda çok ses oldu, bir dakika. Evet, kahvemi koyacağım arkadaşlar şimdi. Şöyle koydum. Bir kaşık. Tamam, koydum.
Producer American actress, singer.
Arkadaşlar şimdi oturdum. Ve kahvemi aldım.
1877.
Şöyle.
Louis Renault, prominent engineer and businessman, was born in France.
Yudumlayayım. Oh.
1980.
Aşırı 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 acı olmuş.
Christina Perri, American actress, was born in Santa Monica, California.
Yani acılığın dibine vurmuş.
In her time, Christina Ricci was a child and something of a teen icon.
Sizce ben gözlük takınca mı güzelim? Şöyle göstereyim.
Now she's becoming a big celebrity position that Shells Work.
Yoksa gözlüğüm olmadan mı güzelim? Sizce hangisi? Yorumlara bekliyorum yazın.
Here's our final word question of the day.
Yorumlar açıksa tabii ki.
Teen icon.
Yorumlara bekliyorum.
A teen icon is a celebrity with large fan.
Bu arada arkadaşlar yani bu videoyu izleyenler yorumlar yine açıksa bana sorular sorsunlar. Soru cevap videosu yapmak istiyorum.
One of the few child stars that made a successful transition to adult roles was Christina Ricci.
Yani sorular sorun. Soruları cevaplayayım. Ayrı bir video yapayım. Çok eğlenceli oluyor bence.
The round face, wide eyes, and adorable ruddy face became known after she had landed a role in the comedy drama Mermaid in 1990.
İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ben açığım her şeye yani. Evet, şimdi bir şeyler izliyorum.
Yet, soon after, she made everyone forget about her teen The role of the homicidal in The Addams Family and its sequel, Addams Family Values, has been helping people all over the world and improve.
Acaba bu videoda deftere bir şeyler mi yazsak, ne yapsak? Saçma olur aslında. Hop. Arkadaşlar mesela Şöyle diyeyim, ben yazın falan böyle bir abonelerimin yükselmesini istiyorum. Tabii bu sizin elinizde olan bir şey. Ve bunu hak ettiğimi düşünüyorum. Her videoda da söylüyorum. Bence bir 100 abone, 200 abone. Bak çok az bir şey istedim yani. Olabiliriz. Olmasak da bir şey olmaz. Yani. Ama bence güzel olabilir. Daha çok içerik sunarım. Hani 40 abone, 41 aboneyiz pardon. Ben de 41 gözüküyor. 41 abone. 40 bin değil. <laughs> 41 abone. Ben de öyle gözüküyor. Olabiliriz bence. Yani ben olmadan da bir sürü içerik çektiğimi düşünüyorum. Dilim dönmüyor. Özür dilerim. İçerik çektiğimi düşünüyorum ve daha fazla olmasını istiyorsanız da abone olacaksınız. Bunun sonucu bu. Abone olacaksanız tabii ki de her şeyi yaparım. Neden olmasın? Kendime kamera alabilirim. Öncelikle. Telefondan çekiyorum ben mesela. Bu şekilde.
Have no fear of perfection.
Televizyona bakıyorum da bu arada. Mesela nasıl diyeyim? Mesela size soruyorum. Gittiğim yerleri çekebilirim mesela. İsterseniz onları çekebilirim. Mesela nasıl diyeyim? Gittiğim, gezdiğim yerleri çekeyim diyorum. Sizce nasıl olur? Yorumlara bekliyorum yazıya. Yorumlar açıksa yazın. Ya da benden yapmam istediğim. Mesela belli bir aboneye geldim, şunu şunu yapayım arkadaşlar. Mesela 1000 aboneye geldiğimde şunu yapayım. Burada kuşlarımız <laughs> var bizim. Onlar ötüyor. O yüzden çok fazla konuşamıyorum. 1000 aboneye geleyim arkadaşlar. Güzel bir şey yapacağım. Ne dersiniz? Güzel bir video çekeceğim. Tamam. Bunu burada sözümü tutacağım. Ne yapacağımı söylemeyeceğim. 1000 aboneye geleyim. Ama konuşmama izin vermiyorsunuz ya. Gösterirsem korkarlar şimdi. O yüzden göstermiyorum. Çok güzel şeyler var bu English Club TV'de. Şöyle göstereyim size. Aşırı güzel şeyler var. Siz de izleyebilirsiniz. İngilizceniz yoksa bile İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Bence güzel olabilir. Çünkü ben de seviyorum İngilizceyi. Bu şekilde kahvemi yudumlayayım.
Arkadaşlar benim böyle bir defterim var. Ona böyle istediğim şeyleri yazıyorum. Hayallerimi yazıyorum. Çok da güzel oluyor böyle. Resim de çizmişim bazen. O zaman sizlerle birlikte boş bir sayfa bulalım. Buldum. Boş bir sayfaya güzel bir şekilde yapmak istediğim ve gelecekte olmasını istediğim şeyler. O zaman hadi başlayalım. Gelecekte yapmak istediğim şeylerden başladım. Mesela en basitinden 1000 abone olmak. Bu 2021'de de olabilir, 2022, 2023'te de olabilir. Ben yani bekliyorum. Belki 2024'te de olabilir. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Bakalım. Paris'e gitmek. Ben gezmeyi çok seviyorum. Benim bu kadar yani. Çocuk gelişimi okumak. Zaten okuyorum. Böyle yazdım arkadaşlar. Bayağı dandik yazdım şu an. Evet. En basitinden ben size bunları söyleyeyim. Arkadaşlar. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Unutmayın ne dediğimi. 1000 abone olursak güzel bir sürprizim var. Hoşça kalın.